Arkadaşlar herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir fotokapan kontrolü videosu ile sizlerleyiz. Sıcak, güneşli bir yaz gününde arazideyim. Birkaç tane fotokapanı kontrol edeceğiz bugün sizlerle. Çok güzel yerlere kurdum cihazları. Daha çok e, yaz aylarında etkilenen hayvanları serin yerlerde, gölgelik yerlerde görüntülemek için çok koyu sık orman işlerini tercih ettim. Normalden farklı bir yöntem tercih ettim bu sefer. İlk cihaza doğru yola koyuldum. Devam ediyoruz. Ormanlık alandayım arkadaşlar. Birazdan cihazın yanına doğru yoldan ayrılacağız. İlk cihazıma doğru devam ediyorum. Evet arkadaşlar, böyle bir patika vardı. Tam orman yolundan gözükmüyor. Biraz daha içeri girince fark ediliyor. Bu patikanın üstüne kurmuştum. Oldukça işlek gözüküyordu. Evet, cihazım burada. Şöyle patika meşelerin içinden doğru geliyor. Şimdi bakalım cihazımız neler çekmiş.
İlk cihazımızdan bol miktarda yaban domuzu ve geyik çıkmış arkadaşlar. O cihazı başka bir yere kurdum. Şimdi ikinci cihazıma doğru devam ediyorum. Artık yaz mevsiminin ortasındayız. Yeşil otlar sararmaya başladı iyiden iyiye. Hayvanlar da su sıkıntısı çekmeye başladı. Bu yüzden su kaynakları çok değerli. Ben de arazideyken su kaynaklarının başında olmaya dikkat ediyorum. Bu noktalar her zaman daha çekici geliyor hayvanlara. Şimdiki cihazım da su kaynağının yanında hemen. Bakalım inşallah güzel çekimler yapmışızdır. Bataklığa geldim. Su kaynağı burası. Benim cihazım da yukarıda. Bu kaynağa inen patikanın ortalarındaydı.
Bu cihaz biraz sıkıntılı arkadaşlar. İnşallah çekim yapmıştır. Yapmadıysa da gerçekten üzücü olacak. Çünkü iki aydır burada. Bakalım ne gibi sonuçlarla karşılaşacağız. Evet, cihazı gördüm. Ha, bir tane sincap kaçtı önümden. Cihazım burada. Şu iki patikayı çekiyordu. Buradan suya doğru yol var. Şimdi bakalım bir şeyler var mı? Yine güzel görüntülerle ayrılıyoruz alandan. Beni izlediğiniz için, güzel yorumlarınızla destek olduğunuz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.